Yılmaz Bey, şimdi hani böyle Survivor oyunu da yapmışken son olarak şeyi merak ediyorum.
Evet.
Yani siz orada bir şeyler yaşadınız, bir oluşumun içine girdiniz. Ünlüler takımında dağılmalar, birleşmeler, bir sürü şeyler oldu. Sonra siz insan duvarınızı öldünüz, kendi e, barakanızı yaptınız.
Evet.
Oradan ayrıldıktan sonra dışarıdan baktığınızda hani bir yürüsün istediğiniz, şampiyon olmasını öngördüğünüz, Kıbrıs'a gidecek olarak gördüğünüz isimler var mı? Yani kimi destekliyor şu an Yılmaz Morgül?
Ee, bence hak eden kazansın. Oradaki konseylerde de hep söyledim. E, burası bir olimpiyat yarışması değil. Burada yarışanlar da e, olimpiyat sporcuları değil. Tamam, sporla ilgili insanlarımız var. E, milli sporcularımız da var. Hepsine saygı duyuyoruz. E, fakat benim için asıl önemli olan hiçbir şekilde o Survivor başladığından beri duruşunu bozmayıp, yani insani kimliğiyle de karakteristik yapısıyla da e, hani adamlığın kadını veya erkekliği diye bir ayrımım söz konusu değildir benim. O yüzden hani adam gibi hak eden bir insanın kazanmasını istiyorum. O yüzden e, benim için sonuçta orada en zor şey açlık. Açlıktan dolayı herkes e, ağzına geleni söyleyebiliyor. <laughs> Çünkü Allah kimseyi aç bırakmasın arkadaşlar. E, çünkü aç kaldığınızda gerçekten sinir sisteminiz bozuluyor. Düşünme yapınız duruyor. Yani hatırlamıyorsunuz, çok unutkan hale geliyorsunuz ve açlık sizi birbirinize düşürüyor. Bir de yarışma heyecanı, yarın nerede yarışacağız? Dışarıdan bakıldığı gibi değil arkadaşlar. Yani sabahın köründe uyanıyoruz. Ee, bizi teknelere bindiriyorlar. O oh ne güzel tekneyle geziyor diye bakabilirsiniz. <laughs> Değil. Ee, balinaların, e, köpek balıklarının cirit attığı e, o dev Atlantik Okyanusu'nda biz o teknelerle giderken e, boyumuzu aşan en az altı, en fazla on metrelik dalgaların arasında boğuşarak gidiyoruz. Çok zor. E, o yüzden o zor ortamın getirmiş olduğu psikolojik savaş yüzünden herkes birbiri hakkında bir şey söyler, bir şey, bir şeyler söyleyebilir. Ben ama inanmıyorum. Yarışma bitip herkes karnını doyurmaya başladıktan sonra, normal hayatı yaşamaya başladıktan sonra bence oradaki bütün kırgınlıklar unutulacak. O yüzden ben hak eden kazansın diyorum yarışma. Sadece hani davranışlar olarak birbirlerine diyaloglarından dolayı e, gözlemlediğim bir isim de var. O iki isimden birisi olsun. Gönüllülerden ya da ünlülerden ama ikisi olsun.
Kim onlar? Kim onlar?
Kim onlar?
İsim vermiyorum ama onların
Kim onlar?
Baş harfini söyleyin, biz tahmin edelim.
gönülden e, Kıbr- Kıbrıs'a gitmelerini istiyorum.
Kim onlar?
Orada yarışmalarını istiyorum.
Kimler? Dört kişi söyleyin.
Çünkü yani insanlık ve adamlık kariyeri olarak e, Benim beğendiğim isimler onlar. Ben hep şunu da söyledim arkadaşlar, bunu da dikkatinizi çekmek istiyorum. Herkes e, Survivor bittikten sonra buradaki bantları alacak, evinde oturup izleyecek. Öyle röportajlar verin ki dedim. Yani insanlık sınırını geçmeyin sözlerinizle. Hepiniz alıp izleyecekse, aa benim arkamdan bu neler konuşmuş demeyeceğiniz tek insan var, Yılmaz Morgül. Ama ben gördüm ki orada özel röportajlarda ve buraya geldikten sonra da onun bunun arkasından e, atan insanlar, ailem bunları yakından izliyorlar. Çok da üzüldükleri şeyler de var. Ama hiç kimsenin unutmaması gereken bir şey var. Ekran karşısında herkesin annesi, babası, kardeşleri var. E, kimsenin kimseyi Allah katının dışında yargılamaya, kınamaya, dalga geçmeye hakları yok. Lütfen bu insanlık duvarımızdan, bu insanlık çizgisini aşmadan birbirimize yanaşalım, arkadaş olalım, dost olalım.